Demin bahsettiğimiz piknik alanına geldik. Burada yol ikiye ayrılıyor. Burası piknik alanı. Bu tarafta da Çamkoru Gençlik Kampı var. 200 metre ileride. Ondan sonra Yangın Kulesi var 16,5 16 kilometre yukarıda. Bir hafta orman turu yapmak isteyen için. Yine Alakoç Köyü var bu tarafta 8 kilometre. Alakoç Köyü'nde de bir meşhur Alakoç Yaylası var. Orada görülmeye değer yerlerdendir. Biz şimdi piknik alanına girelim. Biraz piknik yapalım. Bakalım kaç para. Ne kadar araç? Araç ne kadar?
Efendim?
Giriş ne kadar?
65. Abi şuradan şey de valla nerede attı?
Evet, 65 lira girişmiş. Tesisler bu var. Kafe, market, tuvaleti, suyu hepsini koymuşlar. Ağaçlar arasında kampik ve piknik olanakları var. Güzel bu anlamda. Tuvalet dedikleri de küçük baraka olsa gerek. İnşallah temizdir.
Nasıl gözünü seveyim? Gelirken bütün bir tanesini alıp geleydi ya.
Abi dört kartı var.
Selam. Evet, piknik alanında yerimizi bulduk. Ateşimizi yaktık. Hazırlıklar devam ediyor. Saçımız da orada. Bugünkü menümüzde ciğer sote var. Mantarlı ciğer sote. Yüksek yüksek ağaçlar, ne güzel. Hava temiz. Millet doluşmuş. Bugün cumartesi olmasına rağmen bayağı kalabalık. Yaklaşık 100 kilometre yol geldik buraya gelmek için. Ama değdi doğrusu. Bir orman havası aldık. Harika bir yer, tavsiye ederim. Biberi getirin. Tuz. Ha, onları içinde getir.
Evet dostlar. Mantar soteli, mantarlı ciğer sotemiz yedik. Arttı. Kahvemizi içiyoruz. Pikniğimizi sona erdirmek üzereyiz. Güzel bir gündü. Seyredenlere de, yiyenlere de, çalışanlara da teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone de olursanız mükemmel olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.